TYT 219'un çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Hemen başlayalım. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Sevgili arkadaşlar öncelikle biz bunu bu tarafa doğru attığımız zaman 3'ü ne oldu? 4x eksi 1 mutlak değer içerisinde eksi 3 oldu. Sevgili arkadaşlar bir mutlak değer ifadesinin sonucu eksi 3 gelemeyeceği için buradaki ifadenin arkadaşlar sonucu Denizli oluyor. Yani boş küme olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen devam edelim. Buraya geldik. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar burada gelip bu 3'ü karşıya attığımız zaman 2x artı 5 mutlak değer içerisinde 3 oldu. O zaman 2x artı 5 ya 3'tür ya da 2x artı 5 eksi 3'tür sevgili arkadaşlar. Bu durumda ben gelip 2x artı 5 ifadesini şuradaki ifadeyi arkadaşlar bu tarafa doğru atarsam, şu 5'i buraya doğru atarsam ne oldu? 2x eşittir. Bu durumda eksi 2 oldu. O zaman x buradan eksi 1 oldu. Bu birinci durumdur. Bunu bu tarafa atarsam 2x eşittir eksi 8 oldu. X buradan eksi 4 oldu. Bu da ikinci durumdur sevgili arkadaşlar. O zaman eksi 1 ve eksi 4 olur. Cevabımız Bursa olur. Buradaki ifadenin sonucu olarak sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim bir sonraki sorumuza. A, B, C, D, E gerçek sayılar olmak üzere burada ifadeleri vermiş. Bu şekilde oluşturan ikizkenar üçgenlerin köşelerinin sayılar ile aşağıdaki gibi denklem oluşturuluyor diyor. Bakalım arkadaşlar ne olmuş? Dx artı C eşittir E demiş. Okey, bu şekilde vermiş. Buna göre aşağıdaki hangi üçgenin köşelerindeki sayılarla oluşan denklemin çözüm kümesi boş kümedir diye bize soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar mantıklı düşünelim. Mantık şu. Şimdi ikizkenar üçgenlerde bu yapıyor. O zaman şimdi burada zaten ne var? Şurada bakın arkadaşlar şurası, şurası, şurası ve şurası eşit kare olduğu için zaten bu. Şimdi burada mantıken şöyle düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada oluşan da sonuç dediğimiz şey, yani bu E diye gösterilen şeyin negatif çıktığı durumda arkadaşlar bizim şeyimiz, yani burada gösterilen üçgenimiz arkadaşlar, şuralarda birbirine eşit bu arada. Onları da gösterelim şöyle. Şurada kendi arasında birbirine eşit şöyle. Bu arkadaşlar bunun sonucunun şu E'nin negatif çıktığı durumda bunun çözüm kümesi ne olacak? Boş küme olacak. Bakalım şimdi. A, B, E diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım A, B, E burası. Burada ne eşit? Bakın şurası şuraya eşit. O zaman bunun sonucu ne çıkıyor? Sonucu E çıkacak. Sorun yok. A, D, E'ye bakalım. A, D, E'de de şurası şuraya eşit. Bunun da sonucu E çıkacak. Sorun yok. A, B, C bakın. A, B, C. A, B, C'de arkadaşlar bakın şurası şuraya eşit gördüğünüz üzere. Burası buraya eşitse bunun sonucu ne çıkacak? Sonucu B çıkacak. Sonucu B çıkacaksa B yine pozitif. O yüzden bunda da sorun yok. Gelelim buraya. DCB bakın DCB üçgeninde bakın D şuraya şurası burası buraya eşit. Bunun sonucu C çıkacak. C ne sevgili arkadaşlar? C negatif. C negatif çıktığı için burada çözüm kümesi mutlak değerli bir ifadenin negatif çıkamaz. Cevabımız Edirne oluyor. Bu sorunun cevabı da bu şekildeydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.